Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün bir müjdeli haberimiz var. Kraliçe kızana geliyor arkadaşlar. Sabah bir kanamasını falan gördüm ve kendisiyle de bayağı bir ilgilendiği için yavaş yavaş belirtileri başladı. Arkadaşlar Kanas bugün gitti arkadaşlar. Kanas'ın bayağı bir kitlesi var tabi. Kadir Çetin abimin kanalından, YouTube kanalından Kanas'ın gelişimlerini, videolarını izleyebilirsiniz. Kızım, aferin benim kızıma. Yani bu kadar erken bir şekilde. Dur kızım dur. Şansa bakın arkadaşlar yani. Bir hafta oldu olmadı hemen hayvan kızana geldi. Hadi. Hadi kızım gel. Hadi hadi hadi. Ben de bayağı bir sevdi. Acayip bir adamcağım arkadaşlar. Dünen gel hadi. Dünen Cihan abi geldi buraya. Hatta o bölümü de bu şekilde videonun içine dahil edeyim. Yani var ya adamı yer yani böyle bir serbest kalsa. Alan korumasına da başladı. Buraya da alıştığı için. Maşallah. Kraliçe de kraliçe oldu arkadaşlar. Tabi kanas gittiği için kanasın kaldığı yerde kızanı bitene kadar kraliçeyi oraya koyacağız. Yani kapalı bir alanda kalacaklar. Kendileri. Hadi kızım hadi. Biraz açıl. Heh, o şekilde dedik ki videonu çekelim kızım. Yani gördüğünüz gibi ufaktan bir şişmeye de başlamış zaten. Yakında kızana gelir, hazır olur. Boykayla işleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar ben bazı konulara değinmek istiyorum. Biliyorsunuz Nazlı'yı bir çöpten bulduk. Gebeydi diye ve zayıftı diye gönlüm el vermedi. Getirdim burada baktım. Yavrular falan da doğurdu. Dur kızım. Şimdi şu kişi yazdılar bunlar boykanı mı boykanı mı boykanı mı? Değil arkadaşlar. Yani şimdi kimi adam var videoları tam izlemediği için direkt şu ana kadar yavru beklediği için boykanın yavrularını direkt adam sadece onu arıyor. Başka videolarla ilgilenmediği için direkt soruyorlar. Arkadaşlar yani boykan yavruları olsa boykan yavruları deriz ama değiller. Biliyorsunuz biz çöpten bulduk o hayvanı getirdik. Burada doğurdu. Ve sonrasında yavruları gören bazı YouTuber'lar olsun. Yani isimlerini vermeyeceğim. Onlar kendilerini iyi biliyorlar. Adam diyor ki madem ki yavrular o kadar güzeldi. Dur kızım dur, niye korkuyorsun benden? Hadi gel.
Diyor ya keşke haberim olsaydı da ben alsaydım. İşte benim şöyle bir köpeğim vardı. İsmini vermeyeyim. Onun yavrularını çok istiyorlar da onun yavruları diye e, sataydım diyor adam. Yani bu şekil düşünen bir o kişi de değil yani. Ben çok kişi de duymuşum bunu. Ya demek ki bu tür insanlar hep bunları yapıyorlar ve çok yanlış bir şey arkadaşlar. Şimdi örnek vereyim, ben getireyim Nazlı'nın yavrularını e, sahiplendireyim. Diyeyim ki Boyka'nın bunlar. Efendime söyleyeyim, yarın öbür gün Boyka gibi çıkmayacaklarına göre köpeğimin adı lekelenecek vesaire şeyler. Yani o Boyka'nın yavruları gittiği yerde bizi temsil edecek ki. Hayır. Ne oldu ne? Bakalım. Ha bakın arkadaşlar. Şu anda na- kraliçe daha görmedi. Kim kızım o kim? Bakın acayip adamcı bir hayvan. Cihan abi gel içeri gel. İçeri gel içeri. Kim o kızım? Hı? Kraliçe. Kim o? Dün acayip sert davranmıştı. Bugün belki de alışmış da olabilir. Kim o? <laughs> Ya var ya dünen arkadaşlar yani birden böyle Cihan abi birden çıktı. Allah'tan ki kraliçe bağlı kendini öyle bir zincire vurdu ki yani böyle. Ondan sonra dedim bir video çekeyim dahil edeyim işte. Bir video çekelim, rüzgar izin vermedi. Neyse bu videonun içine onu da dahil ederiz. Şu anda Nazlı'nın yavruları da Cihan abiye havlıyorlar. Dur. Kim o? Bak kusarak gidiyor adamın üzerine. Bak. Aha bak gördünüz mü arkadaşlar? Yani tutmasam direkt çökecek. Yani bakın. Ne havlama var ne gürleme var. Direkt pusarak gidiyor. Şimdi kızanı bitene kadar içeri alacağız tabii bunu. Ama kızanı bittikten sonra yine dışarıda devam edebilir. Bunu hep içeride bağlamanın bir anlamı yok. E çünkü adamcı bir köpek bu kendine çaldırtmaz veya yani kendine zarar getirebilecek sıkıntı yapmaz. Zaten buraya giren adam da burada tutarsa da zaten kendisi hak etmiştir. Yapacak hiçbir şey yok. Kim kızım o? Hele bir hareket yapalım, ne yapacak? Hareket yapsın. Ha sopa önünde. Tutuyorum bak görüyorsun. Ya öbürü sadece havlıyor, öbürü sana bir şey yapmaz. Kim o kızım?
Yani var ya, karakterine hasta oldum arkadaşlar. Bakın ilk de böyle bir pusarak geldi. Direkt bağlı olduğunu anladığı için de hemen durdu. Yoksa yani dün görmeniz lazımdı, daha doğrusu onu söyleyeyim. Bugün biraz daha Cihan abiye alışmış. <laughs> Kim kızım o? Bakın pusuyor hemen. Bak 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 bak. Kim o kim? <laughs> Nazlı sana ne oldu kızım? Bakın kapıyı açacak mı? Gördünüz mü? Kapıyı açıp yani parçalama derdinde. Böyle de bir psikopat işte, adamcılığı da süper. Yani gerçekten o zaman Volkan abi getirip bunu buraya bağlamasaydı kendi elleriyle, biz kesinlikle imkanı yok getiremezdik, bu bizi mahvederdi. Bir de arkadaşlar dişlerini falan gördünüz Kanas'la karşılaştırdığımız zaman. Acayip bir diş yapısı var hayvanın. Ve şu anda güzel yanımız ne arkadaşlar? Çok yakın bir zamanda kızana gelecek dedik. Ve geldi arkadaşlar. Şu anda tam hazır değil ama hazır olduğu zaman direkt Boyka'yla eşleyeceğiz. Yani Kanas'la Boyka'nın yavruları olmadı. Ve o zamanlardan çok abilerimiz falan yavru istemişti. Halen de büyük bir sabırla Boyka'nın yavrularını bekleyen abilerime çok teşekkür ediyorum. Yani gerçekten kaç ay geçti aradan. Adamlar halen yazıyorlar. Hepsine buradan selam olsun. İnşallah Allah'ın izniyle bu sefer Kraliçe Boyka yavrularını alacağız arkadaşlar. Hani? Hani? İyi, ta nereye gitmiş korkudan. Bakın açabilecek mi? Oo, bu psikopat açıyor ya. Yani arkadaşlar nerede kalmıştık? Adamlar yani öyle ki üçkağıtçılık peşindeler. Adam diyor benim köpeğim iyi, tamam yavru istiyorlar. Gidiyor başka köpeklerin yavrularını bulup işte bunun yavruları diye satıyorlar. Böyle de bir sıkıntı var. Yani bu tür insanlar hiç şey düşünmez yani. Ya benim köpeğim gidecek de işte oraya. Ya yavrusu bir şey olmazsa, ya da iyi olur mu, iyi, kötü olur mu? Ama biz o düşüncede değiliz arkadaşlar. Her şeyden önce yani bir köpeğimizin namı var. Ve altından gelenler de en az onun gibi olması lazım ki gittiği yerde de bizi temsil etsinler. Yani insanlar da helal olsun diyebilsin yani.
Ee, ben şimdi diyeyim ki Nazlı'nın yavruları çok da kötü yavrular değiller. Dur size, size bir şekilde göstereyim arkadaşlar yani. Tabi Nazlı tüye girdi. Ha maşallah şuna bakın. Bu döş yavrusu olan arkadaşlar. O diğeri de dişi olan. Bunlar da yakın bir zamanda arkadaşıma göndereceğim. Bunlar da Tunceli'ye gidecekler. Küçük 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 küçük. Şimdi arkadaşlar bunları buraya koymamın sebebi, serbest bırakmamın sebebi, e, kraliçe kendisinin olmayan yavruları aynı vahşi kurt gibi. Da, yani kurtlar başka kurtların yavrularını gördüğü zaman nasıl katlediyorlarsa e, kraliçede de o huy var. Volkan abi zaten bizi uyardı. E, efendime söyleyeyim, geçen gün de şurada oturuyorduk zaten onunla beraber bir bıraktık arkadaşlar. Şuraya doğru bir geldiler. Hemen kraliçe buradan böyle bir pusması vardı. Yani hiç şakası yok. Böyle korku, korkutayım veya e, yanıma gelmesinler. Alakası yok arkadaşlar. Yani bir elini alırsa mahveder. Yani onların canı ne ki? Daha yavrular hemen ölürler. Ondan dolayı e, şimdi zaten bunun kızanı da yakın. Yarın öbür gün buralara köpeklere falan toplamadan veya bir kaza falan olmadan şey yapmamız lazım arkadaşlar. Kanas da gittiğine göre Kanas'ın yerini alırım. Kapalı bir alanda kalır. E, Boyka'yla hazır olduğu zaman Boyka'yla eşleştireceğiz. Ve bunun videosunu da e, yayınlayacağım ama arkadaşlar nasıl yayınlayacağım ben size bu şekilde söyleyeyim. Kanas ve Boyka eşleşmelerinden kanalımız bir ihlal aldı. E, ondan dolayı biraz daha o kadar sansür kullanmamıza rağmen bunu da altını çizeyim. Yine de ihlal aldık arkadaşlar ama ufak da olsa böyle bir e, videosunu alacağım, videonun içine dahil edeceğim ama dediğim gibi eşleşme videoları bayağı bir sıkıntılı olduğu için biraz daha dikkat etmek zorundayım. Bunu da size söylemekte fayda var arkadaşlar. Ben ala yavru bekliyorum. Çünkü neden derseniz bakın döşü şuraya kadar beyaz arkadaşlar ve e, şu kulağının hemen yanında dur, bakın beyazlık gördünüz mü bilmiyorum, dur kızım. Orada var. Efendime söyleyeyim kulağının hemen arkasında dur kızım, dur dur dur. Beyazlık var. Mesela bu çenesinin altında bu tarafta bakın arkadaşlar bembeyaz, gördünüz mü? Nokta nokta beyazlıklar var. Yani bu hayvanın damarında var. Bunu hiç kimse e, şey yapamaz. Yani bunun altından ala yavru kesinlikle gelecektir. Ama böyle de bir şey var ki Boyka e, yaşlı antika vardı arkadaşlar buralarda. Onunla eşleştirdiğimiz zaman aynı bir tanesi boz böyle kurt, kurtlara benzer bir renkte bir yavrusu vardı. Yaşayanlardan size bahsediyorum. E, bir tanesi de böyle kömür siyahı bir yavruydu. Paşa. Hatta onları da biz Kadir abiye sahiplendirdik. E, efendime söyleyeyim tabi gençlik hastalığından maalesef öldüler.
Bakalım Boyka'nın geni biraz daha kara kırçıla vuruyor arkadaşlar. Daha böyle baskın geldiği için belki de bu ala yavru meselesi olmayabilir ama benim düşüncem yine de yavrularda böyle belli yerlerinde beyazlıklar falan olacaktır diye düşünüyorum. Ee, bakalım arkadaşlar, her şeyin hayırlısı. Yani ala olması veya simsiyah olması bunlar önemli değil arkadaşlar. Bence burada böyle anne baba belli olacak şekilde, özellikle de Boyka'nın yavruları olma şartıyla bunlar zaten olacaktır. Ben şimdiden baştan bunu söylememin sebebi hayvan şu anda göründüğü, göründüğü gibi böyle sarımsı kırçıla yakın bir hayvan ama çenesinin altı olsun, kulağının hemen arkası olsun böyle nokta nokta beyazlıkları var arkadaşlar. Şimdi bu da ne demek oluyor? Bu hayvanın damarında beyazlık var. Yani alalık var. Yavrularda olur mu? Olur. E şimdi gen öyle bir şeydir ki, örnek vereyim, ta bir köpeğin, yani örnek veriyorum, bir köpeğin ta nenesi bembeyaz yavru atar. Ta gelir bilmem kaç nesil sonra bir daha o tür yavrular görülür. Yani böyle gen böyle bir şeydir, soy böyle bir şeydir. Olur mu? Olur arkadaşlar. Bildiğimiz bir şey var, bunu da bu şekilde konuşalım yani. Şimdi yarın öbür gün Boyka'nın yavruları değil mi, bunlar niye ala falan muhabbeti yapanlar olacaktır. Çünkü nereden böyle bir şey görseler hemen en ufak bir açıkta Boyka kötüleme peşindeler. Ama Volkan abiye de buradan tekrardan teşekkür ediyorum ki Kontesi, yani bizdeki şu andaki ismi Kraliçeyi bize sahiplendirdi ve ben çok mutlu oldum ve de çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim. Kontesi Volkan abinin kanalından görebilirsiniz. Merak eden insanlar varsa, arkadaşlarımız varsa oradan bir baksınlar. Volkan Kalman YouTube kanalından Kontes yazarsanız bu köpeğimizi orada görürsünüz. Tabi bizdeki şu andaki ismi Kraliçe arkadaşlar. Yani ben çok beğendim bu ismi ve de çok da yakıştı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.